Herkese merhaba. Yurdumuza Balkanlar üzerinden yeni bir soğuk ve yağışlı hava dalgası geliyor. Salı sabahı yurdumuzun batı kesimlerinde hava sıcaklığı sekiz ila on derece birden düşecek ve birçok bölgede kar yağışları gözlemlenecek. Ufukta iki adet soğuk hava dalgası var. Bunların ilki şu an videoda gördüğünüz gibi dokuz on bir Ocak arası gelecek. İkincisi ise şu an ekranınıza gelen ve daha güçlü bir sistem olan on iki on dört Ocak sistemi. Şimdi ise bu sistemlerin gün gün incelemesine geçelim. dokuz Ocak Salı günü sabah saatlerinden itibaren batı kesimlerde yağmur hakim. Edirne Kırklareli hattında kısa süreli de olsa kar yağışları gözlemlenebilecek. Akşam saatlerinden itibaren hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte Lüleburgaz Çorlu hattı, Çanakkale Balıkesir hattı, İç Ege ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar kara dönecek. İstanbul, Bursa ve Ankara'da yağmur ve karla karışık yağmur bekleniyor. on Ocak Çarşamba günü ise tüm İç Anadolu'da Kırklareli kıyıları, Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'da kar yağışları etkili olacak. Diğer bölgelerde ise yağmur ve sulu kar bekleniyor. on Ocak akşamı yağış batı bölgelerden çekilecek ve tahmini kar haritası bu şekilde olacak. on iki on dört Ocak arasında daha kuvvetli bir sistem bizi bekliyor. İstanbul başta olmak üzere tüm kuzey kıyılarında kar yağışı ihtimali çok yüksek. Ayrıca sıcaklıklar çok düşecek ve kuvvetli don ile buzlanma bekleniyor. on iki on dört Ocak sisteminin detaylı videosu Perşembe günü yayınlanacak. Videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Takipte kalın.